Mensupayız vatansa, canımızdan değerlidir. Enerjiye bakın hep.
Kuvayi Milliye şehridir ilimiz. Ahmet Akın Başkanımız, biz onu çok seviyoruz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İvrindi'ye hoş geldiniz. Bizi çok mutlu ettiniz.
Sağ ol. Sağ ol.
Ahmet Akın sana en yakın, herkese yakın diyorum ben ona. Sağ olsun hiç siyaset yapmadan tüm Balıkesirleri kucaklayan bir politikası var. Bugün burada bu halk buluşmasını yapması da bizim için büyük bir fırsat. Hem bizi hayırlı olsun ha, hem bir İvrindililerle hasbihal edeyim, bir dertlerini dinleyeyim, yaralarına merhem olayım diye geldi. Sağ olsun Ahmet Başkanım bizlere her konuda fazlasıyla yardımcı oluyor. Büyükşehir Belediyesi olarak bizlere kol kanat geriyor.
Biz burada bir arada olmaktan ki gerekçemiz neler yapabiliriz? Sizleri dinleyip iletişimi sağlayıp beraber tavsiyelerinizi dinlemek için bir aradayız. Tüm ilçe belediye başkanlarımızla tam bir koordinasyon halinde çalışmalarımızı yapıyoruz. Bizim belediyeciliğimizde ayrımcılık yok. Particilik yok, sadece vatandaşımız var. Tek amacım var. Balıkesir hak ettiği hizmeti alsın ve Türkiye'de örnek gösterilen parlayan yıldız Balıkesir olsun. Kentin birçok ihtiyacı var. Sizlerin birçok beklentisi var. Birçok hayalimiz var. Bunları akılla, mantıkla planlamamız lazım ki istediğimiz noktaya, hayal ettiğimiz noktaya hep birlikte ulaşabilelim. Yoksa biliyorsunuz yönünü bilmeden koşturmanın hiçbir faydası yok. İşte görüyoruz tarımdaki yaşadığımız sıkıntıları. Altyapıyı iyileştirmek, ulaşım ağlarımızı güçlendirmek, kentimizi hem sosyal hem fiziki açıdan dayanıklı hale getirmek, tarım ve hayvancılığı güçlendirmek, tüm bu konuları en iyi şekilde yapmak için çalışmalar yaptık. 5 aylık bir dönemi geride bıraktık. Ülkenin ekonomik durumu ortada. Emeklimiz, işçimiz, çiftçimiz, gencimiz, yaşlımız, herkesin ortak derdi var. Nedir o dert? Geçim derdi. Zor durumdaki hemşerilerimiz bize ulaşıyor ki gerekirse bir yol çalışması geçmişsin ama çocuklarımız okullarına gitsin. Beslenmesiz okullarına gitmesin. Hep bunu düşünüyoruz. Köyden okuluna ulaşamayan çocuk kalmasın istiyoruz. O yüzden tüm imkanlarımızı çocuklarımız için seferber ettik. Bu kentte çocuklarımızın yüzünü güldürebiliyorsak hepimize ne mutlu. Bir annemizin ihtiyacını karşılayabilip hayır duasını alabiliyorsak ne mutlu hepimize. Ben o zaman dünyanın en mutlu belediye başkanı olduğumu size buradan rahatlıkla söyleyebilirim. 10 numara kart, yakın kart hazır. 10 Ekim'de yani 10-10 Dünya Balıkesirler Günü diyoruz biz ona. 10 Ekim'de tanıtımını yapıyoruz. İhtiyaç sahiplerinden başlamak üzere içlerine yüklemelerimizi yapıp Balıkesir'imizde kullanmaya yakın kartımızı başlatıyoruz. İhtiyaç sahibi evlatlarımızın beslenme çantalarını talep eden evlatlarımızın evlerine bırakıyoruz. Yine çocuklarımız için bu desteği de devam ettiriyoruz. Balıkesir'imde hiç kimse yalnız değil. Biz büyük bir aileyiz. Her zaman söylüyorum. Cenab-ı Allah'ın huzurunda da söz veriyorum. Size en yakın Ahmet Akın. Söz. Buraya Ankara'dan geldim. Orada İller Bankası'na gittik. Bakanlıklarımızı ziyaret ettik. Büyük bir mücadele içerisindeyiz. Balıkesir'imizin 9 milletvekili kardeşim var. Ben hep milletvekilliği sürecimde biz 9 milletvekili kardeşiz dedim. Ben buradan 9 milletvekilimizi de hiçbir parti ayrımı yapmadan Balıkesir'imizin bu altyapı sorunlarını hem de gelişimine verecekleri destekten dolayı şimdiden 9 milletvekilimize huzurunuzda teşekkür ediyorum. Kısa bir süre içinde Evciler, Kayapa, Korucu, Gömeniç, Gökçeler mahallelerimizde güvenlik kamera sistemlerimizi kurduk. Bunun yanında Korucu, Osmanlar, Demirciler mahallelerindeki su sorunlarını çözdük. Planlamalarımıza ve çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yakında yeni 10-10 kafemizi gençlerimizin emrine açıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Bunun yanı sıra önemli çalışmalarımız var. Bakın, çiftçimize destek programımızı başlattık. Tarımsal sulamada geniş atılımlar yapıyoruz. Su gitmemiş arazilere can suyunu verdik ve binlerce ağacımızı, tarımsal ürünümüzü suya kavuşturduk. 4 çeşit sağlıklı ve besin değeri yüksek 50 TL'den sunduğumuz yakın mutfağımızı da önümüzdeki kısa bir sürede hizmete sunacağız. Amacımız bu hizmetleri ayırt etmeden Balıkesir'imizin dört bir yanına yayarak vatandaşımızı eşit koşullarda eşit hizmete sunmak. Tüm bu hizmetlerimize yenilerini ekleyeceğiz. İvrindimize Önder Başkanım, değerli dostum, arkadaşımla birlikte birlik ve beraberlik üzerinde sizlere söz veriyoruz. Güzel hizmetlerle yanınızda olacağız.
Büyükşehir Belediye Başkanlığı yaptığı kısa sürede de hep şunu temel edinmiştir. Halkın seviyesine inmek diye bir şey yoktur. Halkın seviyesine çıkmak diye bir şey vardır. Bunu kendine şiar edinmiştir. Onun için öncelikle çiftçilik ve hayvancılığın beşiği İvrindi ilçemizde Sayın Başkanımızı görmekten mutluluk duyuyorum. Hoş geldin, sefalar getirdin Sayın Başkanım.
Vatandaşın seviyesine çıkmak önemli. Onu da yapıyor. Ahmet Akın'a çok teşekkür ederim. Önder Lapanta'ya da çok teşekkür ederim. Dertlerimizi dinliyorlar. Sorunlarımızı çözmeye çalışıyorlar. Çok çok teşekkür ederim.
Vallahi biz İvrindi halkı olarak bu konuyu çok beğendik. Vatandaş rahat rahat konuştu. Herkes derdini anlatabildi, söyleyebildi. Bu insanlar için çok iyi bir şey oldu. Ahmet Başkanımıza bu konuda çok teşekkür ediyoruz.